Evet, eşitsizliğin özelliklerini görmüştük. En son 9. soruyu çözmüştük. Burada kaldık arkadaşlar. <clears throat> Şimdi burada ne diyor bir bakalım. A küçüktür x'ten, o da küçüktür b'den ise a küçüktür x ve x küçüktür b diye ayırabiliriz diyor. Yani 2 küçüktür x küçüktür 5 dediğinde bir 2 küçüktür x bir de x küçüktür 5 diye iki parçaya ayırabildiğimizi söylüyor. Bu ne demek? Mesela ne yapıyoruz bu soruda? Şunu ayrı yapıyoruz arkadaşlar. Şurayı ayrı yapıyoruz. Yani bir tarafta x artı 4 küçüktür 5x artı 6'yı çözerken diğer tarafta 5x artı 6 küçük eşittir 3x artı 12'yi çözüyoruz. Şimdi bakalım bu x'i bu tarafa alalım. Negatif olmayacağı tarafa. 6'yı da bu tarafa alalım. Eksi 2 oluyor. Her tarafı 4'e böldüğümüzde eksi 1 bölü 2 küçüktür x oluyor sadeleştirdiğimizde. Bu taraftan 3x'i bu tarafa, 6'yı bu tarafa attığımızda 12'den 6 çıktı. 6 her tarafı 2'ye böldük 3. Şimdi bunun ikisini birlikte birleştirelim arkadaşlar. Ne oluyor? Eksi 1 bölü 2 küçüktür x, o da küçük eşittir 3. Bakın bununla bunu birleştirdim. Önce bunu yazdım, devamına bunu ekledim. Demek ki benim x aralığım buymuş. Bu aralıkta kaç farklı x tam sayısı vardır diyor. Eksi 1 bölü 2 ile 3 aralığında 0, 1, 2, 3 dahil olduğu için 3'ü de alıyoruz. Kaç tane tam sayı varmış? 4 tane varmış. Bir mobil iletişim şirketi müşterilerinden ücretlendirme periyodu 1 dakika olan konuşma süresi için aylık 20 TL yani 2000 kuruş, sabit ücret ve her bir dakika <clears throat> konuşma için 4 kuruş almaktadır. Buna göre konuşma ücreti için aylık en fazla 28 lira yani 2800 kuruş ayıran bir kişi en fazla kaç dakika konuşabilir diyor. Diyelim ki x dakika. Şimdi benim sabit ücretim 2000 artı her dakika için 4 kuruş olduğu için 4x. En fazla bu olacakmış. Yani 2800 dahil mi?
Evet.
Evet, dahil.
Evet hocam.
En fazla dediği için bu da dahil alıyoruz. Buradan 2000'i bu tarafa attığımızda 4x 800'den küçük. Her tarafı 4'e böldüğümüzde x küçük eşittir 200 çıkıyor. En fazla kaç dakika konuşabilirmiş?
200.
200 dakika.
200.
Peki şimdi bakalım B şıkkında ne diyor? <clears throat> Konuşma ücreti için 2200 kuruşla 3600 kuruş arasında ödeme yapan bir kişinin konuşma süresi hangi aralıktadır? Şimdi benim konuşma sürem zaten bu. Değişmiyor.
Bunun 2200 ile 3600 arasında olmasını istiyor. Dahil değil gördüğünüz gibi arasında dediği için. Şimdi buradaki 2000'den kurtulmak için her yerden 2000'i çıkarıyorum öncelikle. Eşitsizlik yön değiştirmiyor. 200 küçüktür 4x, o da küçüktür 1600 oluyor. Her tarafı 4'e böldüğümüzde 50 ile 400 aralığında olduğunu görüyoruz. Geldik bu soruya. A bir tam sayı olmak üzere A liraya alınan bir ürün B liraya satılmaktadır. Yani alış fiyatımız A, satış fiyatımız B olsun. Şimdi B'mizin aynı zamanda neye eşit olduğunu söylüyor? 8A eksi 560'a eşit olduğunu söylüyor. Ve malın satışından zarar edildiğine göre diyor. Şimdi zarar edildiğine göre dediğine göre satışın alıştan küçük olması gerekmiyor mu?
Evet.
Niye küçüktür A olması gerekiyor arkadaşlar. B'nin de neye eşit olduğunu biliyorum. 8A eksi 560'a eşit olduğunu biliyorum. Şimdi bu eşitsizliği çözeceğim. A'yı bu tarafa, eksi 560'ı bu tarafa aldığımız zaman 7A küçüktür 560. Her tarafı 7'ye böldüğümüz zaman da A küçüktür 80 çıkıyor. Şimdi A'nın ne olduğunu biliyorum ben. Bana başta ne demişti? Tam sayı. O zaman ben satış fiyatının en büyük değerini sorduğuna göre A'ya en büyük ne verebilirim ki satış fazla olsun?
79.
79.
79.
Evet. Demek ki A'ya 79 vereceğiz. Çünkü B 8A eksi 560'a eşit. A gördüğüm yere 79 yazdığımda ve bu işlemi yaptığımda B'nin kaç olduğunu buluyorum. 72 olduğunu. Tamam, satış fiyatının en büyük değeri bu. Önemli olan burada zarar ettiğindeki şu eşitsizliği kurabilmek arkadaşlar. Buradan sonrası. Şimdi geçiyoruz bir sonraki soruya. Evet, bu soru biraz değişik ve tam test tekniğiyle çözülecek bir soru arkadaşlar. Şimdi dikkatli dinleyin. A B'den küçük, B de sıfırdan küçük. Yani ikisi de negatif. K'nın da böyle bir şey olduğunu vermiş. Hangisi daima doğrudur diyor. Şimdi önce ben bunu kesirlere ayırıyorum iki parçaya. Buradaki A'lar sadeleştiğinde K'nın 2 artı 3 çarpı B bölü A'ya eşit olduğunu buluyorum. Şuraya tekrar yazayım. 2 artı 3 çarpı B bölü A. Şimdi buraya göre yorum yapmak zorundayım. Bir tek bunu biliyorum, bir de bunu biliyorum.
Şimdi arkadaşlar size burada dahil değil vermiş bunları. Fakat biz soruyu çözerken dahilmiş, dahilmiş gibi düşünmemiz gerekiyor. Çünkü bizim K'nın hangi aralıkta olduğunu bulmamız gerekiyor. O yüzden şimdi mesela mantık olarak düşündüğünüzde A ve B mesela sıfırdan küçükmüş. Peki ben desem ki B sıfıra eşit olsaydı eğer, B sıfıra eşit olsaydı eğer K ne olurdu?
2.
2.
B sıfıra eşit olsaydı eğer K'mız 2 olurdu. Neden? Burası 0 olurdu. Şurası B 0 olduğu için. Ve K 2 eşit olurdu. Peki bir sorum daha var. A ile B birbirine eşit olsaydı K'mız ne olurdu?
5.
5 olurdu.
5.
5.
Çünkü burası 1 olurdu B bölü A.
5.
2, 3 daha 5 olurdu. Sana zaten soruyu öyle bir veriyor ki işte mesela 2 artı 3 B bölü A. Yani sen buradan şu yorum yapabiliyorsun. En küçük 2 olabilir çünkü burası 0 olabilir en küçük. Yani o aralıkta olabilir. Veya 1 olabilir burası en büyük. 1 olabilir derken 1'e çok yakın bir şey. Çünkü zaten bakın burada dahil değillik var. Sen dahil aldığında bulduğun değerden küçük olmuş oluyor. Yani B bölü A 1 ise eğer 5 oluyor. Ama B bölü A 1 olmadığı için 5'ten küçük oluyor, 2'den büyük oluyor. Umarım anlatabilmişimdir. Sana zaten bu klasik bir soru. Soruyu öyle bir veriyor ki işte atıyorum mesela şöyle diyor işte 3 artı 8 çarpı işte x bölü y. Şimdi sen öyle değerler veriyorsun ki bu genelde 3 ile 11 aralığında çıktığını zaten hani bulabiliyorsun değer vererek. Sadece şunu bilin, dahilmiş gibi değer veriyoruz. Şöyle olursa ne olurdu, böyle olursa ne olurdu diye. Sorunuz var mı? Evet, sorunuz var mı?
Yok hocam.
Tamam, Şimdi burada 14.
Yok hocam.
soruda bir kere şunu bir hatırlatayım. Cevap anahtarımız burada yanlış. Tamam. Şimdi bakalım. 5, 2 ile genişleteceğiz. 5x eksi 5 bölü 10 eksi 2x artı 6 bölü 10 büyük eşittir 3x artı 1 bölü 10.
Tek kesirde yazarsam 5x eksi 5, eksiyi dağıtarak yazıyorum. Eksi 2x eksi 6 bölü 10 büyük eşittir 3x artı 1 bölü 10. Ben her tarafı 10 ile çarptığımda bu 10'lardan kurtulur muyum zaten? Evet.
Evet.
5x'ten 2x çıktı. 3x. Eksi 5 eksi 6 daha. Eksi 11. Büyük eşittir 3x artı 1. Şimdi öncelikle ben size denklemlerde bir şey hatırlatacağım. Şimdi örnek veriyorum. Mesela ben şöyle bir şey çıktı. Siz denklemi çözdünüz. Sonunda 3x eksi 11 eşittir 3x artı 1 çıktı. Sonra bunu bu tarafa, bunu bu tarafa attınız. 0 eşittir 12 çıktı. Böyle bir şey çıktığında çözüm kümesine ne diyordunuz?
Boş küme.
Reel sayılar mı? Yok hayır, boş küme pardon.
Boş küme, reel sayılar ne?
Boş küme.
Ezbere mi yapıyorsunuz arkadaşlar?
Tamam.
Bakın bu buna eşit mi? Eşit mi? X yerine ne koyarsan koy, bu da buna eşit değil. O yüzden hiçbir x değeri sağlamıyordu.
Boş küme.
Ama örnek veriyorum 3x eksi 11 eşittir 3x eksi 11. Bunu bu tarafa attım, bunu bu tarafa attım. 0 eşittir 0 çıktı. Çözüm kümesi ne oluyordu?
Tüm reel sayılar.
Doğal sayılar.
Reel sayılar oluyor.
Reel sayılar.
Şimdi o zaman ben burada aynı benzer işlemi yapacağım arkadaşlar. 3x'i bu tarafa atacağım 0 büyük eşittir. Eksi 11'i bu tarafa atacağım 12. Sorum şu. 0 büyük eşit midir 12'den?
Boş küme.
Evet.
Hayır değildi.
Yanlış olduğu için çözüm kümemiz nedir arkadaşlar?
Hayır değildir.
Boş kümedir. Doğru oldu.
Boş küme.
Boş küme.
Çünkü bakın x'in yerine ben 0 koydum. Sağlamadı. 1 koydum. Gene bu bundan böyle bir şey çıktı. İşte eksi 3 koydum yine. 5 bölü 8 koydum yine. Yani hiçbir x değeri sağlamıyor. Her şekilde bir yanlış bir şey çıkıyor sonuçta benim karşıma. O yüzden çözüm kümesi boş küme. Dediğim gibi cevap anahtarı bu soru için yanlış. Buraya bakalım. Paydaları eşitleyeceğiz. 15 ile x eksi 1'i çarpacağım doğal olarak. Eksi 8 ile şununla şunu çarptım. X eksi 3'ü çarpacağım. Paydamız 20. Bu küçüktür 7x artı 13 bölü 20. Tabii yine her tarafı 20 ile çarptığım için onlar gidecek. 15'i ve eksi 8'i dağıtalım. 15x eksi 15 eksi 8x artı 24 küçüktür 7x artı 13. 15x'ten 8x çıktı 7x. Eksi 15 artı 24 artı 9 küçüktür 7x artı 13. Şimdi bakıyorum 7x'i bu tarafa attım, 9'u bu tarafa attım. 0 küçüktür 4 çıktı. Doğru mu bu?
Boş.
Doğru.
Doğru.
Doğru. Yani ben burada x'in yerine 1 koysam da doğru çıkar. Eksi 5 koysam da doğru çıkar. Her şekilde buradan küçük çıkar arkadaşlar. İki tarafta da 7x olduğu için. O yüzden çözüm kümemiz nedir burada?
Reel sayılar.
Reel sayılar.
Reel sayılar.
Anlaşıldı mı burası da?
Evet.
Tamam.
Evet hocam.
Geçtik. Son sorumuz. Başlangıçta kefeleri boşken dengede duran iki teraziye şekildeki gibi kefelerine belirli ağırlıklar konulduğunda aşağıdaki denge durumları oluşuyor. Yani 2x eşittir y ve 3x eşittir 2z imiş. Şimdi burada x'ler ortak gördüğünüz gibi. Nerede birleşiyor bunlar? Hangi sayıda birleşiyor? En küçük ortak katları 6.
6.
Ben burayı 3 ile, burayı da 2 ile genişletirsem çarparak 6x eşittir 3y'ye, burayı çarparak genişletirsem 6x eşittir 4z'ye.
6.
Şimdi ben buradan neye ulaşmış oluyorum? Şunu ve şunu birleştirelim birlikte. 6x eşittir 3z, bu da eşittir 4z.
6 eşittir 4Z.
Buna ulaşmış oluyorum arkadaşlar. Şimdi sorum şu. 6'nın, 3'ün ve 4'ün en küçük ortak katı ne?
12.
24.
12.
12. 12'de
12.
12.
birleşiyor. Yani ben x'e 2 ve katlarını, y'ye 4 ve katlarını, z'ye de 3 ve katlarını verebilirim. Bu değerleri vererek şimdi bunları hesaplayalım birlikte. X artı y bölü z ne oluyor? X yerine 2k yazıyorum. Y yerine 4k yazıyorum. 6k. Z yerine 3k yazıyorum. 6k bölü 3k'dan 2 çıkıyor. Z gördüğüm yere 3k eksi 2k k bölü y'miz 4k olduğu için 1 bölü 4 çıkıyor. Y eksi x'imiz 2k, z'miz 3k olduğu için 2 bölü 3 çıkıyor. Şimdi zaten büyükten küçüğe sıralamada A'nın en büyük olduğu belli. Peki diğer ikisini sıralarken direkt göremiyorsanız bile payda eşitlersiniz arkadaşlar. Burası 3 bölü 12, burası 8 bölü 12 olduğu için tabii ki C, B'den daha büyük olduğunu görüyoruz. Evet, anlaşıldı mı burası da?
Evet.
Tamam. Şimdi bu föyümüz burada bitti. Ödev testi yarına ödev arkadaşlar.